O da dışarıda bekliyor.
Gerçekten bu yarış halinde ilk derneğimizi ziyaret eden belediye başkanımızdır. Sizden ricamız bizim Şanlıurfa Zihinsel Engeller Derneğimizin bir sloganı var. Her birimiz ayrı bir renk, hepimiz Türkiye'yiz. Biz de, bizim engellerimiz de bu renklerden bir tanesidir. Sayın Başkanımızın engeller konusunda bazı projelerin olacağına inancımız sonsuzdur.
Biz tüm Şanlıurfa olarak kendisine sürekli teşekkür etmemiz lazım, ziyaret etmemiz lazım, yardımcı olmamız lazım. Gerçekten şu anda buraya geldim, çok duygulandım. İnanın diğer engelliler gibi zihinsel engeller için de düşüncelerimiz var. Şu anda proje aşamasında, zaten çok yakın bir sürede TV programında bu projelerimizi de açıklayacağız.